Sizler canlarımız aramızdasınız, çok mutlu ettiniz. Peki aramızda doktor var mı? Hepsi Almanya'ya geldi diyorlar da Türkiye'deki. Yok mu? Hiç mi yok?
Korkuyorlar gelmeye.
Yok mu? Ya demek ki yeterince gelmemişler Almanya'ya. Evet.
Güzel espri.
Peki yani sağlık çalışanı var mı? Ne? Efendim buyurun. Buyurun. Ne isim? Şükran, ne iş yapıyorsunuz? Hemşiresiniz. Çok güzel. Başka var mı? Oo, bayağı var. Bayağı. Doktor yok bir tek. Doktor yok. Niye soruyorum? Çünkü dünyadaki tıptaki gelişmeleri araştırdım. Biliyorsunuz en önemlisi Almanya'da oldu. Yine bizim iki doktorumuz dünyaya musallat olan korona belasının çaresini buldu. Gurur duyduk. Şurada ha ama ondan önce dur. <laughs> Onu konuşacağım. Efendim demin kapitalizmi özetlemeye çalışmıştık. Şimdi Sayın Bakan'ın yanında da ayıp olur mu bilmiyorum. Türkiye'deki siyasal sistemi özetleyen tek bir haber paylaşacağım. Canınızı sıkmayacağım. Bakın şu gazete haberi. Taksi şoförlerinin 65 yaş sınırı. 65 yaşındakiler taksi kullanamıyor Türkiye'de. Şimdi sayın liderlerimizin yaşına bakalım. 71 yaşında, 70 yaşında, 65 yaşında diyor eski bir belge. Melih, artık bunu söylemeye gerek yok. Bakın taksi kullanmaları bile yasak, ülkeyi kullanmaları serbest. Evet. Bu da başka bir şey demiyorum. Şimdi tıptaki gelişmelere dönüyorum. Bak Türkiye'de tıpta hangi gelişmeler oldu? Bakın Türkiye'de de sülükle tedavi yasallaşmış. Sülük emerek tedavi ediyormuş Cuma. Öyle ki sülük basuru bile emerek tedavi ediyormuş. Şemsi abi basur nerede biliyorsun? Şimdi canlarım bunu okuyunca doktorlar onun için sordum. Değerli doktorlarımız aklıma geldi. Abi sen git 12 yıl liseye kadar oku, 6 yıl tıp fakültesi oku, 6 yıl uzmanlık oku. Gel burada sülükle rakip ol.
Sülükle okuma yazması yok. Sadece emebiliyor yani. Efendim, emerek tedaviden sonra başka ne gelişme olmuş dedim. Baktım anam. Şifa için gömüldü, kuma gömülüp şifa diyorlar. Emerek tedaviden sonra gömerek tedavi. Burada Alman komşularımız var dese ki size Türkiye'de tıp nereden nereye geldi dese ne diyeceksiniz? Efendim, Türkiye'de tıp hem emerek tedaviye geldi hem ben demedim, siz dediniz ben abi. Şimdi hayvanlardan devam edelim. Son Kurban Bayramı'nda bakınız, yaralı sayısı kurban keserken 5341, Kıbrıs Harekatı'nda yaralı sayısı 1200. Beğenmediğim öküzler Yunan ordusunun 3-4 katı zarar vermişler. Yine de yenilmişler. Hem yenilmişler öküzler. Niye? İki cevabı var. Bir, öküz oldukları için. İki, asıl önemli cevap, örgütlenip birlik beraberlik kuramadıkları için yenilmişler öküzler diyorum. Başka bir şey demiyorum. Birlik beraberlik önemli. Canlarım, şimdi hayvanlardan açılınca öz eleştiri veriyorum. Ben de küçümsedim, sülük dedim, emiyor dedim, öküzler dedim. Aşağılıyoruz, küçümsüyoruz en azından hayvanları. İnsanda böyle bir kibir var. Niye? Ulan en uzun biz değiliz zürafa, en iyi yüzen biz değiliz balık, en hızlı biz değiliz çita ve bazilisk kertenkelesi, en uzun yaşayan biz değiliz kaplumbağa. Neyle övünüyoruz? Ha, övündüğümüz bir şey var. Zeka. O zekanın da bu dünyaya getirdiği hal ortada. Bitmeyen ekonomik krizler, zırt pırt savaşlar. Bazen düşünüyorum, ulan diyorum, Trump'ın bile bir devlet başkanı olduğu bir dünyada biz hangi zekamızla övünüyoruz acaba? Canlarım, ben Trump'a örnek verdim.
Siz başka bir şey anladınız.
Ben Trump'a örnek verdim yani. Gerisine karışmam. Şimdi hakikaten küçümsüyoruz, çok kibirliyiz. Ya bilim insanları diyorlar ki küçücük arının bile nesli tükenirse 5 yıl içinde bütün dünyada canlılık bitermiş. Hakikaten hangi canlının nesli tükenirse tükensin doğanın dengesi bozuluyor. Dünya kötüye gidiyor diyor bilim insanları. Aynı bilim insanları diyorlar ki tek istisnası var insan. İnsanın nesli tükenirse doğanın dengesi düzelir. Dünya iyiye gider diyor. Canlarım, tepkinizden anladım. Doğayı, çevreyi, dünyayı seviyorsunuz. Madem öyle artık hep beraber bu dünyamız için bir şey yapmak istiyorsak lütfen el ele verelim, topluca intihar edelim.
Abi biz kabul edelim, biz bir uygarlık kuramadık. Belki beğenmediğimiz arılar, karıncalar bizden daha iyi bir uygarlık kurabilir. Beğenmedim derken ben itiraf ettim ama herkes edemiyor. Yani küçümsüyoruz böcekleri Cuma. Ama itiraf edebilir. Küçümsüyor musun böcekleri Cuma? Küçümsüyoruz. Bak Cuma hepimizin, sen itiraf ettin ama Cuma'cığım senin küçümsediğin böceklerden bir tanesi ateş böceği. Öyle bir mucizeye sahip ki ateş saçıyor ya. Neresinden olduğunu söylemiyorum. Ya Cuma'cığım senin ve benim arkadaşlar hepimizin ne saçtığı belli ya. Hepimizin ne saçtığı belliyken bu ne kibir? Nasıl böyle bir mahlukatı aşağılıyoruz? Bazen düşünüyorum, diyorum ki ateş böceğinin mucizesi bizde olsa biz insanlar ateş saçsak ne olurdu diye düşünüyorum. Böyle saçma salak şeyleri siz düşünmeyin. Sizin yerinize ben düşünüyorum. Ama düşünceye de bulaşıcı, tıpkı cesaret gibi dediğim andan itibaren pek çoğunun beyni zaten düşünmeye başladı elde olmadan. Hakikaten diyor, insan diyor ateş böceği gibi ateş saçsa ne olurdu? Bu soruya bir cevabı olan varsa söylerse gülüp eğleniriz belki. Beyin jimnastiği yaparız. Buyurun hanımefendiciğim.
Dünyamıza nur yağardı.
Nur mu yağardı? <laughs> Nur başka bir şey. <laughs> Aydınlanırdık diyorsunuz. Haklı. Bunca yüzyıllardır beynimizle aydınlanamadık. Bir de orayı deneyelim ya. Belki daha iyi aydınlanır. Var mı? Buyurun.
Şimdiye kadar insanlık tarihinde birbirlerine hep zarar verdikleri için herhalde birbirlerini yakarlardı diye düşünüyorum.
İşte insan ilk aklına birbirini yakmak geliyor. İnsanız çünkü, evet.
Yaktılar bütün insanları.
Zaten yaktılar.
Yeni bir şey değil.
Diyor. Ben içten yanmalı olsak diye şey yaptım. Var mı? Şimdi bunu demin de bahsettim. Eskişehir'de bir hanımefendi elini kaldırdı. Dedi ne güzel dedi ya. Öyle bir şey dedi olsa dedi enerji kaynaklarına, petrol kuyularına ihtiyacımız kalmazdı dedi. Dedim abla sus, ne diyorsun? Ağzından çıkanı kulağın duysun. Enerji kaynakları, petrol kuyuları mabadımız olursa Amerika gelir demokrasi getirir dedim ya. <laughs> Var mı son söylemesem çatlarım diyen birisi bir şey? Buyurun. Duydunuz değil mi? İsminiz neydi? Oğuz. Diyor ki mangal yapardı. Oğuzcuğum bir şey soracağım. O mangalda pişen et yenir mi?
Ya kokar da nasıl kokar ya? Var mı son bir tane? Son. Var mı söylemek isteyen? Yoksa ben söyleyeceğim. Canlarım, böyle bir şey olsaydı bir mucize, sadece Türkiye'de değil bütün dünyada bu kapitalist sistem gelir, hepimizin poposuna sayaç bağlar, her ay başında da fatura yollardı. Yalan mı yani? Bizim enerjimizi bize parayla satardı. Bugün bizim emeğimizi bize parayla sattı. Cansınız, şahanesiniz. Devam etmek istiyorum. Şimdi en enişteyle yengem burada mı ya? Ne? Ha. Ama isimler neydi? Murat, Ulviye Hanım. Bak şimdi evlilikle ilgili bir soru soracağım. Size evlilik aşk üzerine mi kurulur, para üzerine mi canlarım? Önce size sorayım. Bu kapitalist sistemden bahsediyorum. İkisi de, yenge ikisi de dedi aşk para. Hangisi önce? Evli, yenge. Yenge kararsız, enişte o karar veriyor. Ha, o da karar veremedi. 40 yıllık evlilik böyle var mı başka? Özellikle evlilere rica ediyorum. Bak, buyurun.
Aşk üzerine kurduk. Yeni geldi para oldu. Yeni geldi olmadı ama evlilik devam etti.
Ne olmadı? Para mı olmadı? Kaç yıldır?
28 sene oldu.
Peki aşk üzerine mi kurulu, para üzerine mi?
Biz aşk üzerine kurduk.
Aşk üzerine kurduk. Tamam. Var mı başka? Efendim aşk üzerine kurduk. Ne diyor? Paraya dönüştü. Bir şey soracağım. Kaç paraya dönüştü? He? Anlamadım ama kaç yıllık evlisiniz? 27 oldu mu diye enişteye soruyor. Tamam, var mı başka? Buyurun.
Sevgi ve muhabbet üzerine kurduk.
Aa, aşk yani sevgi, muhabbet, aşk üzerine kurulu. 67 senedir diyor. Bak, rekor burada. Amcacığım isminiz neydi? İsminiz? Derviş Tur. Derviş amca 67 senedir, yenge aynı. <laughs> Yengenin ismi neydi?
Zöhre teyzeciğim, siz de aşk üzerine mi diyorsunuz? Aşk ve muhabbet. Son bir tane rica ediyorum. Aşk üzerine mi kurulu? Buyurun.
Kapitalist sistemden bahsettiğiniz için para üzerine kuruluyor maalesef.
Evli misiniz?
Evliyim.
Eşiniz nerede?
Yanımda oturuyor. Ama maalesef parası yok yani.
<laughs> Enişteye cevap hakkı doğdu. Enişte aşk üzerine mi kurulu, para üzerine mi?
O zaman kalkar gidersin.
Vallahi enişte konuş. Paran kadar konuşma dedi. Ne dedi? Konuşmuyorsun. Hiç mi yok? Bir kelimelik bedava konuşabilir mi yenge? Tamam. Son, vallahi bitmiyor. Son diyorum ama buyurun. Buyurun siz, evet.
Aşk üzerine kuruldu ancak Türkiye'de gördüğüm para üzerine kuruldu.
Tamam. Aşk üzerine dediniz. Evli misiniz?
Evet.
Yenge nerede?
Yan tarafta.
Niye araya baraj kurdunuz? Kim? Kayınbaba. Hala mı? Aranızda. Kaç yıldır? Kaç yıldır? 27 yıldır <laughs> kayınbaba da arada. Aşk üzerine dediniz, öyle mi? Yenge siz ne üzerine diyorsunuz? 27 yıldır. Peki dur, ortadaki baraja cevap hakkı. Siz kayınpeder değilsiniz de.
Kayınpeder rahmetli, abim sayılır.
Niye aranızda oturdu?
Boydan dolayı oturdu. Arkadaki bayanlar göremiyor diye.
Tamam. Canlarım, tamam vallahi bak. Yoksa gösteri bununla gidecek. Kalmadı değil mi? Genelde aşk mı dendi? Aşk dendi. Bir kişi hariç. Evet ben <laughs> diyor. Şimdi canlarım, hakikaten bu kapitalist sistemde evlilik para üzerine kurulu olmasaydı evlilik belgesinin adı cüzdan olmazdı bakın. Çünkü bak, vatandaşlık belgesinin adı hüviyet, sürücü belgesinin adı ehliyet, evlilik belgesinin adı cüzdan. Niye lan yani? Aşkı cüzdana koyamayacağına göre
Evliyet.
demek ki para üzerine diyor sistem sana. Efendim bak, bir gazete haberi, aynı anda birbirinden habersiz 7 kadınla evlenmiş bir vatandaş bir yerde maaşlı çalışıyor. 7 kadından sadece 4. olaya uyanmış, koca olacak herif ortadan kaybolmuş. 4. yenge Müge Anlı da kocayı arıyor.
Bu haberi okuyunca ne yaptım? Hemen Müge Anlı izlemeye başladım. Çünkü diyorum ki bu yenge o kocayı bulursa ne yapacak? Onu merak ediyorum. Hemen hanımlardan birkaç cevap alayım. Siz o hanımın yerinde olsanız o kocayı bulunca ne yapardınız? Ne yapardınız? Yok, o kocayı bulsanız ne yapardınız? Yüzüne mi tükürürdünüz? Yüzü yok ki yani. Var mı başka? Hesap sorardınız. Ne dediniz? Hesap. <laughs> Hesap lütfen. Para üzerine. Var mı başka? Buyurun. Kadın kadının dostudur, evet. Gerçek evli değiller, kandırmış hepsini. Resmi nikah yok. Yok canım. Var mı? Var mı? Kocayı bulsanız ne yapardınız? Buyurun. Baca. Hay sıkarım dediniz. Neresine? Ha, bacağına. Hangi bacağına? Bak yine iyi. Vururdum diyor. Bak diyor. Diyor geçen dedi biri parçalarını ayırırdım. Dedim kaç parça? Dedi 7 parça. Dedim yapma, büyük kavga çıkar, hangi parça kime düşecek diye. 7 kişi kurbanla bir danaya giriyoruz. Hangi parça kime düşecek diye kavga çıkıyor. 7 kişi bir kocaya girerse ayda ayda çıkar kavga. Şimdi canlarım ben söyleyeyim hemen. Ben hanımefendinin yerinde olsam, koca olacak herifi bulsam ne yapardım biliyor musunuz? Ekonomi bakanı yapardım. Çünkü tek maaşa 7 evi geçindiren adam ekonomiyi şaha kaldırır. Yalan mı? Hayır, damatsa bu da damat. Hem de 7 kere damat. Canlarım, vallahi ya, iyi ki geldim vallahi. İyi ki geldim, müsaadenizle 2 bardak su içmek istiyorum. Gerçekten 2 bardak. 1. 2. Niye güldüklerini anladınız. İşte onlar yüzünden suyu bile 2 bardakta içiyorum. Arkamdan dedikodu yapıyorlarmış, sahnede rakı içiyor diye. Rakı içmediğimi kanıtlamak için suyu bile 2 bardakta içiyorum. Diyorum ki bakın beyazlamıyor. Rakı olsa beyazlardı.
İkisi de rak.
Pardon, Frankfurt'tayız değil mi? Şimdi bak ikisi de rakı diye şöyle bir yayıldı. İlk buradan birisi söyledi. Kimdi? Siz miydi? İsminiz neydi efendim? Hasan Bey bakın dedi ki ikisi de rakı. Bakın canlarım, iş gücü kendini nasıl belli ediyor. Şimdi yalan yok, yalan yok. Ben de içiyorum ama dudak tiryakisiyim, içime çekmiyorum. Hayır, Türkiye'de olmuş şişesi 500 lira. Bir yudum alıyorum, yutmaya kıyamıyorum. Biraz da böyle doydum. Ama tamam, yalan yok, içiyorum ama gerçekten sahnede içmiyorum. Bu töhmetle de yaşamak istemiyorum. Hepimizin güvendiği birisi var mı? Şahitlik edebilir mi koklayarak? Yok mu hepinizin güvendiği biri? Nasıl diyeceğiz? Nasıl Göçmen Kadınlar Derneği? Kimseye güvenmiyor musunuz aranızda? Sayın Kültür Bakanımız Ercan Karakaş hakikaten yıllardır en ufak lekesi olmayan bir insan. Ona da mı güvenmiyorsunuz? Hayır. Sayın Bakanım, hijyen açısından yudumlamayın da koklayarak, seyircimize de dönerek. Evet, bir saniye bakanımızı dinleyelim. Seyircimize söyler misiniz rakımız?
Saf su, hiçbir endişeniz olmasın.
Bakın Sayın Bakan da rakıcı. Yoksa nereden bilecekti yani? <laughs> Sağlığınızı içiyorum, su gibi aziz olun. Canlarım, sağ olun, var olun.